Her Telden Akademi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce sizlere Gateio borsasından Web3'e nasıl para aktarılır ve burada nasıl startup'a katılır, bunları göstermiştik. Şimdi de bununla ilgili çok soru geldi. Web3'ten borsaya tekrar paramızı aktarmak istiyoruz ama aktaramıyoruz diye. Şimdi bunu aktarmak için ne yapmamız gerekiyor onu söyleyeceğim. Şimdi 100 USDT aktarmıştık. Ayrıca 1 USDT daha aktarmıştık biliyorsunuz. Startuplara katılabilmek için. Şimdi bunu geri aktaracağız arkadaşlar. Öncelikle buraya geliyoruz. Şimdi bunu hangi ağdan aktarmıştık? Geta Chain ağından aktarmıştık. EVM ağı aynı zamanda öyle de diyebiliriz. Bu ağdan aktarmıştık. Şimdi buradan geriye verebilmemiz için, yani borsaya geri aktarabilmemiz için, şuraya geri aktarabilmemiz için öncelikle arkadaşlar bizim GT token'a ihtiyacımız var. Onu söyleyeyim. GT token'a ihtiyacımız olacak ve biz bu GT token'ın bu borsamızdan önce buraya aktaracağız. Şimdi gelelim buraya, hemen GT token spot'taki GT token'ımızı hemen biz buradan alalım arkadaşlar. Şuraya bir GT yazalım, hemen gelsin. Şurada evet. GT token geldi arkadaşlar. Hemen buradan para çekme diyoruz. GT token'a geldik arkadaşlar. Şimdi bu noktada ne yapıyoruz? Şuraya geliyoruz. Hemen şuradan para çekmeyi yapıyoruz. Bakın on-chain para çekme, gate code para çekme ve fiat para çekme kısmı var. On-chain para çekmeye bastık. Uyarı geldi arkadaşlar. Bu uyarı geldikten sonra şimdi burada sıfır, en az ne kadar ona bir bakalım. Şimdi ağı bir seçelim. Ağlası bak şurada çıktı işte. Komisyon 0.01. Önce şuraya basıyoruz. Gate Chain GRC 20 ağı arkadaşlar. Buraya da minimum 0.1 diyor. 0.1.01 onu 0.2'yi çekmemiz gerekiyor. Şuraya geldik. Burayı nereden bulacağız arkadaşlar? Şimdi bunu başa döneceğiz. Mecburen bir önceki yerden biz kopyalama yapmamız gerekiyordu. Hemen orayı şimdi gösterelim. Geri gelelim. Bakın şuraya geliyoruz. Web 3'e geldik. Web 3'e geldik arkadaşlar. Web 3'te gönder seçeneğini seçtik. Bak Gate Chain EVM. Bakın şu ikinciyi seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya biz ne yapacağız? Al yapacağız. Al yaptığımızda bakın şurayı verdi bize. Bunu aldık. Şimdi biraz önceki yapmış olduğumuz işleme tekrar geri dönüp borsaya geliyoruz. Bakın borsaya geldik. Borsada demin basmış olduğumuz gibi para çekme kısmını tekrar GT'yi yazalım ve para çekme kısmını Şöyle yapalım. GT token geldi. Şimdi buradan para çekme yapıyoruz. Para çekmeden Gate code para çekme değil. Bakın kripto işlemlerine para çekme. Şu kısma geldik. Burada biraz önceki kopyaladığımız ağı adresini yapıştırıyoruz. Sonra ağ seçimine geliyoruz. Arkadaşlar bakın burada da Gate Chain GRC 20 ağını seçeceğiz. Buradan daha sonra geldikten sonra arkadaşlar bakın. Şuraya en minimum bak 0.102 yazıyor arkadaşlar. Biz de aynen bu şekilde yapacağız. Alım tutarı 0.1. Komisyon oraya gidecek. Bizden fon şifresi, SMS kodu ve diğerlerini istiyor. Öncelikle SMS kodunu yazalım. Bu sırada biz şuradan fon şifremizi de yazdık arkadaşlar. Şuraya gelelim. Otomatik doldur dedik. Onu da doldurdu. Geriye ne kaldı? Hemen şurası kaldı. Hemen burayı da şuradan bir alalım. Bakın aldık. Geliyoruz tekrar buraya ve bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Bunu da yapıştırdık ve onayla dedik. 01 GT bizim şu anda işleniyor ve ben burada videoyu durduruyorum ve videoyu durdurduktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir 5 dakika bekledik. GT token'ımız buraya geçti. Şimdi burada yapacağım. Niçin buraya aldık? Çünkü burada bulunan paramızı tekrar borsaya aktarabilmek için. Maalesef Gateio pek hoş bir şey yapmamış ama bunu ben size gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi biz USDT'mizi arkadaşlar buradan Gate Chain EVM ağında bak. Ona çok dikkat edin. Bunu tekrar gönder yapacağız arkadaşlar. Cüzdan adresimizi nereden alacağız? Şimdi tekrar geliyoruz. Bakın borsaya geldik. Borsaya geldik. Borsada arkadaşlar USDT kısmına hemen şuradan spotumuzdan USDT'ye basalım. Sonra USDT'yi getirdik. Arkadaşlar şimdi USDT para yatıracağız ya, bakın para yatırma. On-chain para yatırma ama burada ağ seçeceğiz. Gate Chain GRC 20 ağını seçiyoruz. Bu çok önemli. Bu ağı seçtik ve kopyalıyoruz. Şimdi burayla işimiz bitti kopyaladıktan sonra şuraya tekrar geliyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya tekrar Web 3'e geldik. Web 3'ten paramızı buradan çekeceğiz arkadaşlar. Peki nasıl çekiyoruz? Gönder dedik. Bakın burada 3 tane oldu benim. Şimdi zaten şuraya geldik. Bakın Gate Chain EVM ağı bakın burada. Bunu seçiyoruz. Çok önemli. Sonra buraya cüzdan ağımızı biraz önce aldığımız ağa yapıştırdık. Ve arkadaşlar şuraya da maksimum diyeceğiz. Hepsini çekip kurtulacağız arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bakın şurada madenci ücreti geldi. 0 nokta ortalamasına bakalım. Yavaş gitsin. 5 dakikada gitsin. Çok önemli değil.
Ben size şurayı gösteriyorum. Evet, 0 0 0 432 oldu arkadaşlar. Biraz önce yavaş daha <laughs> bakın her 10 saniyede bir değişiyor bu. Onu da görmüş olun. Herkesin takıldığı nokta burası arkadaşlar. Buraya GT token atmayınca kesinlikle bu işlem olmuyor. Önemli olan kısım işte burası. Ve biz şimdi bunu birlikte yapacağız. Yavaşı seçtik. Öncelikle onu söyleyelim ve yavaşı seçtik. Şu sıralar çok yüksektir. Bu muhtemelen çok da önemli değil. Tamama basıyoruz. Bakın burada ne dedi? Buradan şuraya geçiş yapacak diyor. Bizi uyarıyor. Nereye göndereceksin? Buraya göndereceğim diyorum. Evet arkadaşlar, tamama basıyoruz. Tamama basınca bizden bir fon şifresi isteyecek ve biz bu fon şifresini onaylıyoruz. Ve şu anda bu işlem yapılıyor arkadaşlar. Beklemede dediğimiz gibi 5 dakikalık bir sürecimiz olacak. Bu 5 dakikalık süreç içerisinde bu paranın biz borsaya geçmesini bekliyoruz. Yine videomu durduruyorum. Geçince tekrar çekim yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi şu anda para hesabımıza yatmış oldu ve bir daha Web3 Gateio ile işimiz yok artık. Bu tip videoları daha sık görmek için lütfen videomuzu izleyip like atarsanız, kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum.